Yozgat Çamlığı Milli Parkı. Ülkemizin sahip olduğu zengin doğal kaynakları ve kültürel değerleri korumak ve gelecek nesillere miras bırakabilmek için 1958 yılında Bakanlar Kurulu kararıyla ilan edilmiş ilk milli parkımızdır. Park, Yozgat il merkezinin güneyinde yer almaktadır. Ziyaretçilerin kolaylıkla ibadet edebileceği alanlar vardır. Parkın her köşesinde eşsiz manzaralara tanık olmak mümkündür. Şehir hayatından bunalan insanlar için park bir kurtuluş noktasıdır. Yerel vatandaşlar park için Yozgat'ın akciğerleri gibi tabirler de kullanmaktadır. Ziyaretçilerin çeşitli yemekler hazırlayabileceği, açık alanlarda oturup sohbet edebileceği ve ayrıca çocukların da oyun oynayabileceği alanlar vardır. Park, kış turizmi alanında Türkiye'de ileri gelen bölgelerdendir. Park içerisinde yürüyüş, koşu ve bisiklet sürülebilecek çok güzel alanlar vardır.
Parkta Kafkas çamı adında bir karaçam türü bulunmakta ve bu çamlar ortalama 450 yaşlarındadır. Türkiye'de bu çam türü sadece Yozgat il merkezi yakınlarında görülmektedir. Ayrıca alanın sahip olduğu birçok bitki türü içerisinde çeşitli endemik türler de vardır. Ziyaretçilerin doğa ve Yozgat manzarasını izleyebileceği gözetleme kulesi vardır. Park, özünde bir zamanlar İç Anadolu bozkırlarında var olmuş doğal karaçam ormanlarının günümüze kadar gelebilmeyi başarmış son kalıntılarıdır. Orman ekosistemini çoğunlukla karaçam ve meşe türleri oluşturmaktadır. Parkta karaçam ve meşe türünün yanı sıra ardıç, titrek kavak, ahlat, alıç ve sonradan ağaçlandırma yoluyla getirilmiş sarıçam türleri de bulunmaktadır. Çok geniş bir alana yayılan ve içerisinde birçok ağaç ve bitki türünü barındıran park, aynı zamanda temiz soğuk suları ve çeşitli av hayvanlarıyla ünlü bir bölgedir. Bu bölge bahar aylarında oldukça hareketli bir döneme girer. Bölge insanlarının yaylalarına gidişi, bahar ve yaz aylarını yaylalarında geçirerek havaların soğumasıyla yaylalardan göçleri bu yöreye ayrı bir güzellik katmaktadır.
İsmim Alparslan Özçelik. 1973 yılında Yozgat'ta doğdum. İlk orta liseyi Yozgat'ta okudum. Ticaret Meslek Lisesi'ni bitirdim. Yüksekokulu Kayseri'de işletme bölümü mezunuyum. Yozgat Belediyesi'nde işletme müdürüyüm. 1958 yılında Türkiye'nin ilk milli parkı olarak ilan edildi. Öncesinde yani o yıllarda Türkiye'nin de bir kayak merkezi varmış. Yani biz tabii bilmiyoruz, yaşımız çok el vermiyor ona. Resimlerden, fotoğraflardan baktığımıza göre orada bir kayak merkezi ve gençliğinin orada kayak yaptığı anlaşılıyor. Daha öncesinde de yani 1958'den önce veya 1920'lerde de Yozgat bir yayla bölgesi olduğu için kışın merkezde Yozgat'ın yerlisi yaşarken yazın da Çamlık'ta konaklıyorlarmış, çadırlarda işte hayvancılık yapıyorlarmış, yoğurt, süt, arıcılık gibi şeyler yapılıyormuş. Yani o yıllarda piknik yokmuş daha. Piknik yapılmıyormuş. Anladığımız kadarıyla ormanı tam manasında kullanılıyorlarmış yani. Şimdi aldığımız bilgilere göre, yani resimlerden veya işte kataloglardan takip ettiğimize göre daha önceden Çamlık Milli Parkı bir yaylak olarak kullanılmış. Yani Yozgat'ın yani merkezinde kışın burada ikamet ederken yaz aylarında da orasını çadırlar kurarak işte hayvancılık yapıyorlar. Yoğurt, süt, peynir gibi ürünler üretiliyormuş. Daha sonrasında Çamlık Milli Parkı olduktan sonra bir 10-15 yıl bilindiği kadarıyla kayak merkezleri var. Gençlerimiz oralarda o zamanın, o dönemin gençleri kayak merkezi olarak kullanılıyormuş. Kayak kayıyorlarmış. Hatta babamın da orada kayaklarını ben gördüm. Tahta böyle kayakları vardı. Altında çelik şeyleri, kayak yapılmış. Biz görmedik. Bizim yaşımız onu çok el vermiyor. Görmedik. Daha sonrasında 1960'lı yıllarda Cevdet Dündar Göleti diye Çamlık'ın bir bölgesine baraj yapılmış. Gölet var. O gölet de çok güzel, harika bir gölet. Yani yukarıdan bakıldığında böyle göl gibi duruyor. Çok güzel bir gölet yapılmış.
Yeni zamanlarda yani 20 yıl, 30 yıl gibi bir dönemlerde de piknik alanları, ateşli piknik, işte mangal, hafta sonları Yozgatlı'nın vakit geçirebileceği bir alanlar haline dönüştürülmüş. Şimdi yani son 10-15 yıldır da işte Yozgat Belediyesi'nin de büyük katkısıyla biz 3 tane tesis açtık. Belediyenin 3 tane tesisi var. Birisi Çamlık Et Lokantası, birisi kahvaltı salonu, birisi de Çamlık Göl Kafe diye açtığımız bir yer. Çamlık Et Lokantası yaz aylarında işte etin bütün ürünlerini, yani tandır kebabımız var mesela. Yozgat'a özel bir yiyecek. Onun ikram edildiği, sunulduğu bir tesis özellikle. Kahvaltı salonumuz var yine. O da yöresel olarak çalışıyor. Bütün Yozgat'ın peynir, süt, et, işte neyi varsa kahvaltı ürünlerimiz var. Çamlık Göl Kafemizde de sıcak ve soğuk içeceklerimiz. İşte bizim buradaki belediye olarak hedefimiz İç Anadolu bölgesine bir turizm kazandırmak. Yani Yozgatlı hafta sonu nereye gideceğim diye düşünürken en azından oralarda bu şekilde vakit geçirmelerini sağlamak. Ayrıca dağ bisikleti yollarımız da var bizim orada. Yani gençlerin dağ bisikleti sürebileceği yerler de var. Her yıl da Türkiye'nin Bisiklet Federasyonu orada bir turnuva düzenliyor. Yani oraya geliyorlar. Karavanda kalmak isteyenler geliyor. Çadırla kalmak isteyenler bizden izin alıyor. Yine konaklıyorlar. Bu tür şekilde faaliyetlerimiz var. İnşallah artacak zamanla. Bence Çamlık Milli Parkı Yozgat'ın tanıtımı için en büyük avantajı. Yani ben şöyle düşünüyorum. Bir petrol kaynağı gibi bir yer. Bu tür bir orman Karadeniz'de, Karadeniz bölgesinde var ama İç Anadolu bölgesinde sadece Yozgat'ta var. Mesela bu kullanılabilir. Yani konaklanabilir bir vaziyete getirilebilirse orman, çünkü çok sağlıklı. Yozgat'ın da akciğeri, yılda 250 bin ziyaretçisi olan bir yer. Yani belediye olarak bizim hedefimiz bunu 500 bin, 600 bine çıkarmak. Hani biz bunu başardığımızda Yozgat halkı da ekonomik olarak bence kalkınacaktır. Çünkü ekonomiye büyük katkısı olacaktır. Yozgat halkının da buranın kıymetini bildiğinin biz farkındayız. Yozgatlı'nın da burada hafta sonları işte yürüyüş yapabileceği, bisiklete binebileceği, manzarayı seyredebileceği, hafta sonlarını geçirebileceği birçok yer ve tesis var. Piknik de yapılabiliyor. Ateşli piknik de yapılabiliyor. Dediğim gibi Yozgat'ın en büyük ekonomik kaynağı diye düşünüyorum ben.
Adım İshak, soyadım Ergün. 20 yaşındayım. Aslen buralıyım. Ankara'da yaşıyorum. Burada tarım makineler bölümünü okuyorum. Burada genellikle Çamlık'ta yürüyüş, genellikle arkadaşlarımızla burada toplanıyoruz. Sohbet, yürüyüş, kafede oturma, fotoğraf çekiniyoruz. Sosyal aktivitede bulunuyoruz burada. Burada eskiden arkadaşlarım okuyordu. Arkadaşlarımdan bazı duyduklarım şunlardır. Eskiden bisiklet varmış. Bisiklet ve ATV'leri kaldırınca artık hiç kimse pek bir şey yapamıyor. Sosyal aktivite maalesef yok. Bunlar olursa daha iyi olur. Daha güzel şeyler olur.
İsmim Oğuzhan Aydoğdu. 33 yaşındayım. Bir çocuk babasıyım. Yozgatlıyım. Burada yaşıyorum. Lise mezunuyum. Ankara Etimesgut Lisesi'nden mezun oldum. 2013'ten beri belediyede güvenlik görevlisiyim. Çamlık'ta çalışmaktayım. Günlük yaz ve kış aylarına göre değişkenlik gösterebiliyor. Yazın burası bayağı bir yoğun olur. Ortalama günlük 2000 civarı kişi sayısı olur burada. Ama kış sezonlarında düşüyor tabii ki. Kışın da şöyle söyleyecek olursak 200-300 aralığında, daha da soğuduğunda biraz daha düşebiliyor bu. Yaz sezonunda aile ağırlıklı gelir genelde burası. Kalabalık olur. Kışın da havalar soğuk olduğu için öğrenci biraz daha fazla gelir. Resim çekilmek, gezmek amaçlı olarak öğrenciler daha çok gelir kışın. Burada güvenlik arkadaşlarımızla beraber ve polis ekipleriyle 24 saat boyunca sürekli devriye halindeyiz. Genelde hiç boş kalmıyor burası. Diğer Çamlık'ta bulunan hayvanlar, yırtıcı hayvanlar da var. Onlarla da haydi ekiplerimiz var, polis ekipleri. Sahaya inmeler imkansız. O hayvanlarla da haydi ekipleri ilgileniyor. Yani 24 saat gözetim altında Çamlık.